Arkadaşlar merhaba, Otomobil Tiryakisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığımız Volkswagen Passat aracımızı tanıtacağız. Ailemize hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.
Bizim bu aracı almamızın sebebi hem donanımsal ve fiyat bakımından tabii ki de Highline'dan bayağı bir uygun olmasıyla. Highline paketle bu paketin arasında, yani Comfort paketin arasında tabii ki de farklılıklar var.
Evet.
Ama Highline'ın şu an ülkemiz çapındaki fiyat değerleri bayağı bir yükseldiği için hani bizim şu an gücümüz buna yetti ve fiyat olarak da biz bayağı bir uyguna bulduğumuz için bu aracı aldık.
Evet.
Hani arkadaşlarımızla birleşerek.
Kaçırmak istemedik yani bu aracı.
Aynen. Yani şimdi bununla ilgili biraz detay verelim. Yani motorla ilgili konuşalım Can'la beraber.
Evet.
Özelliklerine de tabii ki de değinelim. Can, hani bildiğin özellikleri neler mesela konfor pakette?
Ya bunun 1.6 dizel olarak geçiyor. 1.6 dizel 120 beygir.
Evet. Evet.
250 Nm torku var. Bildiğimiz 7 ileri DSG şanzımanı var araçta.
Evet.
17 inç jantları var. Nasıl söyleyeyim? Halojen farları var Highline'e kıyaslarsak. Eğer Highline olsaydı zaten led far olacaktı, mercek olacaktı ve ayrıca bunun içinden şöyle bir metal parçası geçiyor farın içinden.
Evet.
Yani ona baktığımızda zaten Comfort'la Highline arasındaki farkı anlayabiliyorsunuz eğer aracın ön tarafından bakarsanız. Yan tarafına bakarsak eğer yan kapıların altında Comfort'ta çıta var. Highline'da bu yok. Zaten jantlardan da anlayabilirsiniz. Eğer hani yan çıtalardan anlamazsanız eğer. Comfort'ta 17, Highline'da 18 Dotford jant diye geçiyor bunlar.
Eksikler dediğimiz, örnek veriyorum. Tabii ki de mesela bir halojen farla bir led far bir değil. Mercekti sonuçta.
Aynen öyle.
Bir diğeri iç kısımda da tabii ki de bir ufak tefek değişiklikler var ama bunların hepsi bir para.
Aynen öyle. Yani bayağı bir değişiklik var bence.
Tabii. Mesela bunun Highline paketle eksisi arka stop lambaları mesela Highline paketin LED, bunların LED değil. Daha farklı yani LED olsa bile daha farklı.
Evet.
Önde mesela benim bildiğim şey de var. Ekran farkı var. Bu direkt göstergeli bir ekrana sahip. Yani Highline göstergeli bir ekrana sahip.
Yani şöyle söyleyeyim. Comfortline'da analog gösterge var. Highline'da dijital gösterge var.
Dijital. Evet.
Bir de koltukları farklı. Yani bu ufak tefek saydığımız şeyler çok büyük bir para tutuyor açıkçası.
Yani en önemli farkı Abdullah sana söyleyeyim. Cam tavan. Hani bunlarda da evet hani opsiyon olarak alınabiliyor konfortta ama Highline alırsan direkt fabrikadan adam sana
Yok. Şimdi bak orada çok yanlış bir şey biliyorsun.
nedir?
Highline araçların cam tavanları bazılarının oluyor, bazılarının olmuyor. O da opsiyonel olabiliyor.
O da mı opsiyonel?
Tabii.
Bak bunu yeni öğrenmiş oldum ben de.
Yani şimdi arkadaşlar böyle hani kalkıp Highline pakette işte cam tavan var deyip de o düşünceye girmeyin. Bazen geri görüş kamerası bile olmuyor. Onu bile opsiyon olarak getirtiyorsunuz. Ülkemize gelen araçların şu an opsiyon olduğu için bunların hepsi tamamıyla opsiyon vergi dilimine giriyor sürekli ve bundan dolayı ülkemizde çok büyük bir fiyat tekabül ediyor. Ondan dolayı opsiyon mesela şu anki bayiler zaten şöyle yapıyor. İstiyor musun araç? Hatta bunu zaten biz gelip seninle konuşmuştuk Can.
Aynen. Evet.
Bayi mesela birebir şey diyor. Sen bu arabayı nasıl istiyorsun? Kafanda nasıl tasarlıyorsun?
Evet.
Onu soruyor, söylüyorsun. Çünkü ona göre artık yani artık Avrupa'ya göre şu direkt aracı tak diye çekiyorlar. Yani opsiyon istiyorsan birebir bayiye söyleyip 3 veya 6 ay beklemen gerekecek. Ki bunlar zaten yurt dışından geldiği için euro bazlı geliyor.
Evet. Yani donanımlarını bile euro ile alıyoruz yani öyle söyleyeyim.
Ondan dolayı evet, biz mesela şu an bunu almamızın sebebi Can, ben, Mehmet üçümüz de birleştik bu konuda.
Evet.
Hani mantıklı olan ne dedik? Böyle bir güzel araç alıp ne bileyim yarın öbür gün ilerleyen zamanda ki uygun aldığımız için satarız, satabiliriz, değerlendirebiliriz ve
Evet. Değerlendirmek istedik. Evet, belki aracı modifiye etme şansımız da olabilir.
evet.
Yani bence güzel bir, yani oturaklı bir kasası var çünkü B8'in. Yani bunlara modifiyelere de yakışıyor. Hani jant olarak spor yay olabilir, coilover olabilir. Güzel bir jant ayarlayabiliriz. Zaten hani cam filmine pek soğuk bakıyorum ben. Hani sıcak bakmıyorum ama ona da belki bir ayarlama falan çekebiliriz. Bence hani birkaç 3-4 özellik yaptıktan sonra hani kendimize göre yani güzel bir görüntü alabiliriz diye düşünüyorum. Belki eğer modifiye yapmayı düşünürsek de ona göre de güzel bir birkaç partlık bir video da çekeriz. Sizler için de arkadaşlar gösteririz bunu.
Sana bu konuda katılamıyorum Can. Çünkü bana göre gerçekten cam filmi çok çok önemli ki hani insanoğlu bir yerden bir yere giderken ister istemez aracın içine gerçekten vurabilecek güneş ışınları acayip bir şekilde hem insanı çok geriyor, yoruyor ve bunaltıyor. Yani bu bence çok harika bir şey cam filmi. Yani tabii ki çok fazla abartıya kaçmamak hani tarzıyla yapılabilecek 2 numara açık. Bence 10 numara ki benim araçlarımda zaten var. 2 numara açık kullanıyorum ki bu aracı da büyük bir ihtimal sizle hemfikir oluruz diye düşünüyorum. Cam filmi yaptırırız diye düşünüyorum.
Bence buna bir farklılık yapalım. Aynalı cam filmleri var. Yani ben cam filmine hani soğuk bakıyorum dedim yani bence hani yapılabilir ama benim sevdiğim aynalı cam filmleri var. Belki buna ondan yaptırabiliriz. Belki daha farklı görünebilir.
Çünkü hani çok siyah cam filmleri var. Aynalı cam filmleri çok az olduğu için hani görüntüsü falan da bir değişik olabilir. Bilmiyorum, sence ne yapabiliriz? Nasıl bir şey yapsak sence? Ne diyorsun?
Ya benim görüşümce şöyle yapalım. Bunu biz karar veremeyeceksek, yani tabii ki 3 arkadaşız.
Hı.
3'te ikisi her türlü aynı eşit bir kararı verecektir.
Evet.
Ama bunu takipçilerimize bırakalım. Yorum kısmında kendileri istiyorlarsa hangisini yapmamızı hani istediklerini belirtebilirler.
Evet.
Aynalı mı veya 2 numara açık bir cam filmi mi? Ona göre şey yapabiliriz bence.
Evet, ona göre bir yol çizeriz kendimize. Ona göre de bu araca cam filmi yaptırırız.
Aynen.
Güzel olur.
Aynen öyle. İstiyorsan aracın içine doğru yavaştan geçelim.
Aynen. Hadi geçelim bir de aracın içine bakalım.
Buyur.
Arkadaşlar, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Burada bir araya girmek istedim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi kesinlikle unutmayalım. Videomuz kaldığı yerden devam ediyor. İyi seyirler.
Arkadaşlar şu an aracın içine geçtik Can'la beraber.
Evet.
Şimdi içiyle ilgili biraz bilgi verelim sizlere. Şu an Can, aracın içiyle alakalı gördüğün nelerdir? Dezavantajlar ve avantajları senin için neler olacaktır? Ve yeni kasayı biliyorsun, şu an yeni bir kasa çıkarıldı.
Evet.
Bu kasayla farklılıkları nelerdir? Onlara bir değinelim seninle.
Ya benim ilk dikkatimi çeken bu göğsün yumuşaklığı oldu. Bence çok güzel bir özellik yapmışlar bu konuda.
Evet.
Bunu çok beğendim.
Evet.
Sonra araca biner binmez şu ekranın büyüklüğü vesaire, bir de dokunmatik hassasiyeti benim çok hoşuma gitti.
Evet.
Yani evet, gerçekten çok güzel yapmışlar ve özellikle de ses kalitesi, yani sanarsın ki araçta tesisat var.
Bayağı iyi. Evet.
Yani bayağı bir güzel ses çıkartıyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu 8 kasalarda şu orta konsolda saat var. 8.30'larda bu konsoldaki saati kaldırdılar.
Kaldırdılar. Evet.
Yani bayağı bir 8.5 kullanıcısı bu saatin kalkmasına hiç sevinmedi.
Yani şöyle diyeyim sana, VAG grubu ile alakalı ki VAG grubunun ses sisteminin biz çok iyi olduğunu biliyorduk.
Evet, aynen öyle.
Yani burada gerçekten VAG grubu her türlü yapıyor.
Evet.
Koltuk altı basları falan çok kaliteli, midleri çok kaliteli.
Hem de nasıl.
Yeni kasalarda dediğin gibi bunu ben de biliyorum.
Evet.
Burada direkt Passat yazıyor.
Hı, evet.
Çok yani Volkswagen'e yakışmadı açıkçası.
Demode kaçmış ya. Evet.
Yani Passat dediğimiz zaman daha farklı bir hitap şekli var insanlara karşı.
Evet.
Benim de mesela fark ettiğim ne oldu biliyor musun Can?
Nedir?
Mesela şu panel daha çok sürücü odaklı.
Evet.
Mesela şu kısım sana daha çok yakın, hani böyle dönük gibi geldi bana.
Evet. Aynen. Hafif bana doğru dönük gibi yapmışlar. Bence güzel çünkü sürücü hem yola bakarken hem de ekrana bakması gerçekten zor olmayacak.
Evet.
Kolayca ekranı inceleyebilir.
Aynen. Bir de mesela arkadaşlar şu kısım ben Volkswagen'in çok beğendim mesela. Yeni bu B8 kasalarında, hani bundan sonraki kasalarda da hemen hemen aynı.
Evet.
Şu kısım mesela direkt hani kanal
Komple kalorifer peteği koymuşlar oraya.
evet. Evet.
Yani boydan boya. Yani gerçekten güzel bir tasarım yapmışlar. Güzel de olduğunu ve güzel de yakıştığını ben düşünüyorum ya.
Mesela şurası mesela açık, burası da açık ama şu kısmı kapalı ama sadece kanal aralıkları tamamıyla birmiş gibi göstermiş.
Hı, evet. Heh, aynen öyle.
Bu çok güzel bir şey. Onun haricinde neye değinebiliriz? Mesela şu kısımda İki tane bardaklığımız yer almakta.
Bunumuz var.
Onun yanında anahtarlık ve bozuk para koyabileceğin yerler var.
Bunumuz var. Evet.
Mesela şurada da aynı şekilde küçük bir gözümüz var.
Burada yine bir kapaklığımız var.
Yani bence gayet buralar yeterli mi ki bence şu kısım gerçekten çok güzel.
Evet.
Mesela ben araçta bu kısma telefonumu, cüzdanımı çok rahatça koyup devam edebiliyorum.
Evet. Ben de aynen öyle. Çok güzel oluyor.
Kullanıyorum yani.
Yani bu buranın sürgülü olması gerçekten güzel bir özellik. İstediğin zaman suyunu, işte kutu kolanı vesaireni koy.
Evet.
İstemediğin zaman da çıkar normal bir işte yine bir eşyanı koy. Yoluna devam et yani.
Devam et. Mesela arkadaşlar bununla ilgili bir şu an aklıma gelen bir şey daha sizinle paylaşayım.
Evet.
Mesela şu an Golf 8 tanıtılacak Türkiye'de. Yani yakın bir zamanda.
Yani bayağı var ama gelmesi yani. Türkiye'ye gelmesi var bayağı.
Bilmiyorum yani yıl sonuna falan diyorlar.
Evet.
Bazıları 2021 diyor. Bunu bilmiyorum ama benim fark ettiğim bu açma kapama yerinin Golf 8'de olmadı.
Evet.
Sadece iki tane bardaklık yeri koyulmuş.
Evet.
Yani bunu ben çok büyük bir eksiklik olarak görüyorum açıkçası. Yani o araca yakıştırmıyorum diyeyim size. Gene devam edeyim bu konuyla alakalı.
Evet.
<clears throat> Bunda bir start stop koyulmuş.
Evet, anahtarsız çalıştırma var araçta.
Evet.
Yani burada da start stop'umuz var. Onu aktifleştirme, kapatma düğmesini buraya koymuşlar.
Evet.
Burada da bir dijital klimamız var. Hani klima gerçekten güzel soğutuyor. Hani tuşları vesaire bence güzel. Hani istediğin gibi kendine göre ayarlayabiliyorsun. İster sürücü, ister yolcu olarak.
Güzel bir konumlandırılma olmuş.
Evet, gerçekten güzel bir konumlandırma olmuş ama benim tek sevmediğim özelliği şuradaki şu dörtlü flaşör düğmesi var ya, o çok küçük kalmış bence. Ne bileyim onu biraz daha büyütebilirlerdi ya.
Ya bence bunu ve park sensör açıp kapama tuşu hemen bunu bence şu kısımlara veya şuraya yani insanların en azından elinin altına koyabilirlermiş bence.
Hı hı. Evet.
Ama Volkswagen grubu o tarafı tercih etmiş.
Evet. Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok.
Oraya koymuşlar.
Şu an benim görüşümce mesela hız sabitleyici kısmı da çok güzel durmuş.
Evet.
Şurada mesela yapmış kişiler.
Yani direksiyon üzerine koymaları bence çok güzel olmuş.
Evet.
Yani bazı marka modeller direksiyon arkasında kol olarak koyuyor.
Evet.
Yani Volkswagen bunu düşünmesi gerçekten güzel olmuş ve ayrıyeten arkada kulakçıklar var.
Evet.
Artı eksi. Buradan da aynen F1 diye geçiyor.
F1 diyorlar buna. Evet.
Yani buradan da vitesleri değiştirebiliyorsunuz.
Bu araçta artı olarak da auto hold ve elektronik park freni var.
Neyimiz var?
Bunların da hani olan noktalarını size söyleyeyim. Auto hold dediğimiz şey, siz park diyelim ki örnek veriyorum, yolda giderken durdunuz. Ayağınızı frenden çektiğiniz zaman auto hold direkt yapacağı işlem sizin yerinize frenlemektir ve geri kaydırım önleyici olarak bilinir ve park freni de el freni yerine değil, direkt durduğunuz zaman ya el freni yerine geçer de tak diye çekiyorsunuz, frenleri direkt kilitliyor.
Aynen öyle.
Bu kadar basit. Bunu daha farklı, daha özelleştirerek, teknolojiyi ileri taşıyarak elektronik park frenine geçmişler. Bu da güzel bir şey. Arkadaşlar şu an aracımızın arka koltuğundayım.
Burayla ilgili olarak gayet iyi bir diz mesafesine sahip aracımız. Baş mesafemiz de bayağı iyi diyebileceğim şekilde. Sadece diğer araçlarda olduğu gibi şaft tünelimiz yüksekte kalıyor ama tabii ortada kalacak arkadaşımız için biraz sorun teşkil edebilir. Onun haricinde ben burada gördüğüm herhangi bir sıkıntı yok. Benim mesela boyum 1.78. Ben burada gayet şu an rahat oturuyorum ve gayet ferah bir alana sahip. 1.85'e kadar bence herhangi bir sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum buraya oturan kişilerin. Burada mesela ızgaralıklarımız var aynı şekilde sıcak soğuk olarak da buradan kontrol edebiliyoruz bu bölgeyi, arka kısmı. Aynı şekilde üst lambalarımız da ön tarafla aynı LED. Bir de şuna değineyim son olarak. Mesela araçlarımızın arkalarında şu şekilde bizim bir hani kare şeklinde bir alan var. Bunun içinde bir yay var. Allah korusun bir kaza anında kafanızın bu ön taraftan vurmasıyla bu yay sizin başınızı olabildiğince minimum seviyede sarsmış oluyor ve sizin beyninizi çok az hasarlarla da olsa sizi kurtarmış oluyor. Bunu da değinmek istedim.